Akla durgunluk veren görüntü Ankara'da kayda geçti. Yalnız yaşayan kadının verdiği yemek siparişini teslim için gelen kurye, kadın her arkasını döndüğünde içeri girmeye kalktı. Mağdur kadın şimdi izleyeceğiniz görüntülerle soluğu savcılıkta aldı.
Kurye eve girmeye çalıştı, akıl almaz olay gözaltıyla sonuçlandı. Ankara'nın Çankaya ilçesinde yemek siparişi getiren kurye, sipariş veren ve yalnız yaşayan kadının içeri girmesini fırsat bildi, ardından eve girmeye çalıştı.
İlk başta nakit paranın üstü olmadığını söylüyor. Sonradan da kart vermesini söylüyor. Kart verdikten sonra da post cihazının kapalı olduğunu söylüyor. O arada da kız arkadaşım kart almaya gittiğinde, içeriye girdiğinde de arkasından gözetleme yapıyor.
Kadın ödemeyi yapmak için içeri her gittiğinde hamle yaparak kadını gözetledi. Bir süre sonra durumu fark eden kadın kapıyı aralık bırakacak şekilde kapattı.
Gözetleme yaptıktan sonra kız arkadaşım kapıyı kapatıyor. Kapıyı ayağıyla tutuyor. Ayağıyla tuttuktan sonra da tekrardan kapıyı açmaya çalışıyor. Ondan sonra da tekrar arkasından sağlı sollu bakıyor.
yirmi yedi yaşındaki kadın olayı erkek arkadaşına anlattı. Ardından karakola gidip kurye hakkında şikayetçi oldu.
Kamera kayıtlarına baktıktan sonra da bu olayın olduğunu gördük. Arkadaşım biraz bağırıyor ona, kız arkadaşım. Bağırdıktan sonra da biraz korkuyor, kaçıyor.
Gözaltına alınan kurye ilk ifadesinde siparişi teslim alıp içeri giren müşterinin parayı vermeden kapıyı kapatacağını düşündüğünü, bu tür olayları çok yaşadıkları için içeri girdiğini ancak kötü bir amacının olmadığını söyledi.